Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün biraz nostalji yapacağız. Üzerine çok konuşulan ama çoğu zaman yüzeysel kalan bir konuyu ele alacağız. Teknoloji yoktu ama mutluyduk. Gerçekten öyle miydi? Gerçek mutluluk teknolojiden bağımsız olabilir mi? Hadi gelin bunu birlikte düşünelim. Çocukluğumuzda teknolojinin hayatımızdaki yeri bugünkü kadar büyük değildi. Telefonlar yoktu, internet yoktu. Sosyal medya diye bir şey aklımıza bile gelmezdi. Ama hep derdik ki o zamanlar daha mutluyduk. Peki gerçekten öyle mi? O günleri düşününce aklımıza gelen en güçlü duygular neler? Huzur mu, özgürlük mü, yoksa sadece eski alışkanlıklarımız mı? O zamanlar çocuklar sokakta oynar, mahallede herkes birbirini tanırdı. Teknolojinin olmadığı dönemlerde insan ilişkileri daha mı derindi? Yoksa teknoloji insanları bir araya getiren farklı bir köprü mü? Aslında burada en çok sorulan soru, teknoloji yokken mutluluk seviyemiz gerçekten daha mı yüksekti? Teknoloji hayatımızı kolaylaştırıyor ama aynı zamanda bağımlılık da yapabiliyor. Telefonlarımızı elimizden düşürmüyoruz. Sosyal medyada sürekli yeni bir şeyler arıyoruz. Peki bu gerçek mutluluğu getiriyor mu? Bilimsel araştırmalar gösteriyor ki teknoloji kullanımının mutluluğa etkisi aslında karmaşık. Örneğin sosyal medyada geçirilen zaman arttıkça yalnızlık ve tatminsizlik duyguları da artabiliyor. Ama teknoloji sayesinde sevdiklerimizle bağ kurmak, bilgiye erişmek ve eğlenmek mümkün hale geliyor. Burada asıl önemli olan denge. Mutluluğumuzu teknoloji değil, onu nasıl kullandığımız belirliyor aslında. Peki teknoloji olmadan gerçekten mutlu olabilir miyiz? Ya da mutluluğumuzu teknolojiye bağlamak ne kadar doğru? Birçok insan teknolojisiz hayatı hayal ederken aslında o anki huzuru, sessizliği ve doğallığı özlüyor. Fakat teknoloji de bir araç. Doğru kullanıldığında bizi daha mutlu ve daha üretken yapabilir. Mesela meditasyon uygulamaları, online eğitimler, sevdiklerimizle görüntülü görüşme. Bunlar teknolojinin pozitif yanları. Yine de bazen telefonları, tüm teknolojik eşyaları kapatıp doğayla baş başa kalmak gerekiyor. Çünkü gerçek mutluluk teknolojiyle değil, insanla, doğayla, kendimizle kurduğumuz bağ ile alakalı. Şimdi biraz kendi deneyimlerimize bakalım. Siz ve ben. Teknoloji öncesi çocukluk anılarımızı hatırlayalım. Sokakta oynadığımız günler, arkadaşlarımızla geçirdiğimiz zamanlar, belki o anlar gerçekten mutluluk kaynağıydı. Ama teknoloji hayatımıza girdikten sonra yepyeni mutluluk kapıları açıldı. Online oyunlar, sosyal medya sayesinde uzak dostlarla iletişim, bilgiye anında erişim. Bunlar da mutluluk dozajımızı arttırabiliyor. Peki senin teknolojiyle mutluluk arasındaki dengende ne değişti? Belki de teknoloji mutluluğumuzu şekillendiren yeni bir parça oldu. Sonuç olarak teknoloji yoktu ama mutluyduk demek kolay. Ama o mutluluğu sadece teknolojiye bağlamak ya da teknolojiyi mutluluğumuzun düşmanı görmek çok yüzeysel olur. Gerçek mutluluk içinde teknoloji olan ya da olmayan hayatın kendisinde saklı. Bizim yapmamız gereken teknolojiyi bilinçli kullanmak ve mutluluğumuzu dışsal araçlara değil, içsel kaynaklara bağlamak. Bugün burada beraber bu konuyu ele aldık. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.